gerekiyor. Bunun da minecraft nokta net'ten hemen sağlayabiliyorsunuz zaten.
Evet.
Onları da yüklemeyi düşünmüyorum. beş dakikada iniyorlar zaten. Şimdi gelin biz biraz oyunu size tanıtalım. Çünkü oyunu çok merak eden vardır. Bilenler biliyor zaten. Hemen yeni bir dünya yaratalım. Yeni dünya ismimiz cnfantr olsun. Evet.
Modları anlatayım. Oyun modu hayatta kalma var. Bu modda gündüz başlıyorsunuz.
Kolay bir.
Ormanda başlıyorsunuz. Oyunun şeyi bu.
Aynen. Bu ace-, acemiler için mod bu.
Akşam olunca yaratıklar çıkıyor. Evet.
Çaylaklar için. Bir de burada ekstrem var.
Hayatta kalma.
Bu da oyuna alışmışlar.
Zorluk seviyesi yüksek.
Çok zor olan bir şey. Bir de burada yaratıcı modu var arkadaşlar.
Yaratıcıda uçma var. Yani tüm itemler var.
Özgür bir özgür bir dünya sunmuş. Haritanızı istediğiniz gibi editleyebilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Bu da size kalmış bir şey. Her şeyi yapıyorsunuz.
Evet.
Siz burada yaratıcı modundasınız. Yani bir nevi tanrı aşağı tabi. Tövbe tövbe.
Tabii aşağı.
Ee, yeni dünya yaratıyoruz, evet. Giriyoruz. Aa, biz yanlış bölüme girdik şu an. Pardon. <laughs> Yaratıcı modunda girdim galiba.
Boş ver. Evet galiba. Öyle yaptın.
Ya oyunun genel olarak yaratıcı moduna da hiç girmedim ben şimdiye kadar. Arkadaş girmiş tabi. Ona pek ilgilenmedim. Ben daha çok multiplayer'ı çözmekle uğraşıyordum. Çünkü
Evet ama yaratıcı da güzel yani. Uçabilirsin böyle iki kere basarak.
işte uçma modu mesela, e, nasıl uçmuyor bu şimdi?
Dur iki kere bas. Heh.
Heh, evet, uçtu şu an.
Biraz kasıyor bilgisayar, fazla dolu.
Evet, bilgisayara bir format şart. Biraz kasma ihtimali var.
Evet, bir ara format atarız.
Evet, aynen bir ara format atmak lazım hatta, gerçekten benim bilgisayar da çok fazla oldu. Neyse biz bir normal <laughs> modu gösterelim bir. Ee, şimdi şunu bir silelim. Gereksiz fazla yer kaplaması, yeni dünya yarat hemen. Ee, ekstremi seçeceğim. Biz alıştığımız için artık zor mod bizim için pek fark etmiyor. Hemen şuraya bir cnfantr yazalım. Evet, şu an burada oyunumuz, arazimiz kuruluyor. Burada uçamıyoruz tabi veya öyle direkt item bulmayı beklemeyin ama size ilk gün ilgili tavsiye vermemiz gerekirse hemen bir ev bulmanız gerekiyor ve yani ev yapmanız bir, yani ev bulamazsınız aslında.
Evet. Yapmanız gerek. Bulmak şey. Biz genelde ilk başladığımızda hayatta kalmaya çalışıyorduk. Yere bir çukur kazıp üstünü kapatıyorduk.
Kolaydan öyle bir şey.
<laughs>
Mesela şu an bu bize burada minnacık bir dünya verdi gibi.
Çok kasıyor ya.
Aynen çok kasıyor şu an. Dünyada yaratılıyor bir de. Eksi birden gelince. İlk başta
Böyle hayvanlar var. Onları öldürerek hayvancıkları.
şimdi arkadaşlar oyunda bir de şu, hani oyunda sanmayın ki mantık üzerine çok kurulu bir oyun bu. Mesela kumdan cam yaratabiliyorsunuz. Bir tane de fırın yapıp hemen bir cam yaratabiliyorsunuz veya
Onları bulabilir.
yani o isimlerini vereceğiz. Siz de kolaylıkla şey, mesela dört odunla bir tane crafting yapıyoruz ve bu crafting'i ne yapın?
Crafting'in yani item yapma şeyi daha yüksek. Hani mesela normal envanterinizde item fırın yapamazsınız ama crafting yapabilirsiniz.
Bu şu an biz onu herhalde.
Kürek.
Mesela pasta bile yaparsınız. Sütünüzü, kovanızı falan her şeyinizi ayarlarsanız pasta bile yapabilirsiniz.
Evet. Koyunları öldürerek yün elde ediyorsunuz. üç tane odun koyuyorsunuz.
Bunları
Yok odun değil, kereste koyuyorsunuz.
yatak yapabilirsiniz.
Üstüne de üç tane yün, yatak yapabilirsiniz.
Yünle isterseniz gömlek de yapabiliyorsunuz. Yani üst yapılıyordur, niye yapılmasın?
Yünle gömlek yapılıyor mu?
Denemedim ama.
Yapılmıyor. Yapılmıyor.
Denedin mi?
Baktım ben.
Ha, o zaman yapılmıyordur. Ama ineklerden düşen böyle garip bir tane deri gibi bir şey, post var aynen.
Post. Post düşüyor. Anlaşılıyor zaten.
Post aynen. O postla yirmi sekiz tane tam bir takım yapabilirsiniz ama biz genelde elması tercih ediyoruz.
Evet.
Bulabilirsek tabi.
Genelde ama en kolayı taş ya da demirden oluyor arkadaşlar.
Önerim taştır arkadaşlar. Taş hemen bulup çekiçlerinizi falan taşla yaparsınız.
Evet. Tahtadan bir çekiç yapsanız. Çekiç değil, kazma.
İsterseniz size kısa bir ev yapma olayını göstereyim. Tabi donmasa bu kadar kötü.
Evet.
Hemen şöyle şey yaparsınız mesela.
Bu sığınak oluyor, evde değil.
Yani ilk gün için en azından hayatta kalmanın
Ben iki üç kere oynadım, hep de yeraltı evi yapıyordum.
ilk başlangıçta ertesi gün kömür veya odun falan toplayarak zaten evinizi çok kolay bir şekilde kasabilirsiniz. Neyse biz oyunu kapatalım en iyisi.
O <laughs> evet, çok kastı.
Aşırı donuyor.
Biz yapmayı gösterelim, gerisi size kalmış.
Yani aşırı aşırı.
Siz zekisiniz, anlarsınız.
Aynen siz anlarsınız, inanıyoruz biz size. Evet, oyundan şimdilik bir çıkalım. Şimdi gelelim servere nasıl bağlanacağız, nasıl şey yapacağız.
Evet.
Çok kolaydır aslında.
İndirmeyi gösterelim istersen önce.
Aynen önce bir indirmeyi göstermemiz lazım. Çünkü biz de ilk de bunu bilmiyorduk ve bağlanamıyorduk.
Yine buradan altta multiplayer var.
Evet. Download'ı tıklayarak şimdi o, evet, şurada multiplayer serveri göreceksiniz zaten.
Aa, buradan evet.
Buradan önce şunu indiriyorsunuz. Tabi indirince sizin masaüstünüzde direkt şöyle bir şey indir, indirmiş olacaksınız.
Server exe.
Şimdi ne yapacaksınız? Hemen sağ tuş klasör.
Klasör. Buraya fark etmez.
Buraya kafanıza aynen server yazalım biz. Server. Bu ne, neye yarıyor arkadaşlar? Oyunda server yarıyor. Yani başkalarının serverine bağlanmak veya kendi serverinizi kurmak için bunları uygulayabiliyorsunuz. Ama server kurmak gerçekten uğraştırıcı, zahmetli iş gerçekten. Yani buna bir kadar zor olduğunu ama artık araştırdık, öğreniyoruz. Sizin için yapıyoruz. Bizim oyunumuzda daha çok eğer Ben Efsanemi izlemişler bilirler. E, akşamları zombilerin çıkmasıyla şehirdeki zombi, örümcekler.
Sadece zombi değil. Bazı iskeletler var, ok atıyorlar. Onlar kötü.
Arkadaşlar oyunda size en kötü önerebileceğim yaratık şu an Creeper'dır.
Çünkü yaklaşınca patlıyor. Bir nevi bomba gibi.
Aynen, içinde patlayıcı, içinde bir patlayıcı madde yüzünden bize gıcık oluyor ve patlıyor.
Evet, patlıyor. Yani mağaralar var. İşte oralarda boss çıkıyor.
Evet arkadaşlar, şu an e, kuruldu. Normalde şu Done yazısı çıkınca, aynen şu çıkınca bitmiştir yani. Burada neden çıktı bilmiyorum.
Alttakileri takmayın.
Genelde çıkmıyordu. Şu anlık herhalde daha önce çıktı.
Şimdi kapatabiliriz artık bunu. Evet. Şimdi bakalım. Evet, artık kuruldu. Bunu artık buradan silebilirsiniz veya silmeyebilirsiniz. O size kalmış. Şimdi tabii e, bu gerekli mi gereksiz mi emin değilim ama yani bunu yaparken bunu yapıyorlardı. Ben de öneriyorum. Ben de o yüzden her zaman yaparım.
Yani sağlama almak lazım işi.
Yani sağlama almak lazım işi. Evet, şunu bu bunda kurulum yok arkadaşlar. Hemen bunu şey yapalım. Bu daha çok adminler için gerekli bir şey. Evet, bunu atıyorsunuz böyle. Tamamdır. Bununla işiniz bitti. Şimdi e, hemen gelelim Hamachi serverimize. Şimdi bizde Hamachi kurulu olduğu için hiç uğraşmıyorum.
Ama siz indirip hemen kurabilirsiniz.
Yani dakikalık iş zaten.
O kolay indirmek.
Normalde siz burada kullanıcı adı falan soruyor. Biz hemen açtık. Onu zaten Hamachi çoğunuz biliyorsunuzdur. Çünkü Hamachi serverlere bağlandınız biliyorum. Gördüm, çok takip ettim o konuları. Şimdi Hamachi'miz yirmi dört saat açık olacak. yedi yirmi dört hizmetinizde, yani rahatlıkla oyunu istediğiniz zaman girebilirsiniz. Bazı durumlarda eğer elektrik giderse sunucumuz kapanabilir ve bir daha açılmayabilir. Sabaha kadar da sunucuya ulaşamayacaksınız. Çünkü e, sunucu şu an ofisten bir bilgisayar üzerinden işletilmekte. O bilgisayar sürekli açık kalacak.
Evet. Elektrikler giderse
Şu an orijinal serverimiz budur. Şu an biz bağlı olduğumuzdan şey değil ama siz buradan mevcut veya katılı diyerek şuraya mesela C N fan fan T R server bir yazacaksınız.
S büyük, evet. bir yazıyorsunuz.
Şifre de e, iki bin on iki, aynen yanlış oldu.
iki bin on iki.
Heh. Normalde böyle dediğiniz zaman bağlanacaksınız. Ama şu an neden bağlanmıyorum hemen söyleyeyim. Ee, şu an ne kadar siz bu servere bin kere de bağlansanız, on bin kere de bağlansanız, e, bir list sayesinde şu an oyun korumada. Siz bu servere girseniz bile bizim oyun serverimize şu an giremezsiniz. Şu an çünkü düzenlemeler sürüyor. Hala yenilikler getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü e, harita gerçekten büyük oldu düşündüğümden. Onunla uğraşıyoruz tek tek. E, onu çok yakında e, bir yarışmayla yine böyle bir videoyla karşınıza olacağız ama bu sefer canlı olacak. Size sorular soracağız. E, on altı kişiye yakın soru sorulacak ve bu on altı kişi soruya ilk yanıt veren serverimize girmeye hak kazanacak. Tabii merak etmeyin, oyuna aşırı fazla ilgi duyulursa hemen bir sunucuyla karşınıza çıkıyoruz ve Hamachi serverinden bağımızı koparıyoruz.
Yani siz Hamachi ile mi bağlanacaklar? Yok.
Şu an Hamachi açık olmak zorunda. Hamachi illa ki açacaklar.
Evet.
Hamachi açmadan bağlanamazlar.
Hayır, biz server alınca premium. O zaman Hamachi'siz değil mi?
Evet. O zaman Hamachi aynen.
Evet.
Direkt serverimize bağlanacaksınız ki onda da blacklist olacak.
Evet.
Seçilen ilk yirmiye kesin V I P statüsü olarak girecekler. Çünkü onlar açık beta'ya katılma, yani beta'ya katılma şeyini giriş yaptıkları için onlara V I P statüsü verilecek.
Evet.
Şimdi e, şöyle yapalım hemen. Şimdi artık bağlanabilir serverimize ki şu an bizim özel bir, aa, yanlış yerden. Şimdi unuttum, şeyi yapmadığımız için, atmayı unuttuğum için hemen yine çalıştır. Artık arkadaşlar o Minecraft Exe'yi masa üstüne atabilirsiniz.
Bunu atmaya gerek var mı emin değilim ama yani bunu öğrenirken öyle öğrendik.
Ben gönder diyorum genelde.
Ben de genelde gönderiyorum. Kısa yol var. İşte burada artık buradan giriş yapabilirsiniz. Sizin artık o otomatikman şeyinizi tanıyacaktır. Bakalım, umarım deminki attığımız şeyi yine tuttururuz. Büyük ihtimalle tutturacağız.
Evet.
Evet, şu an genelde buradan şimdi sunucumuza bağlanabiliriz. Ama şu an tabii sunucu açık aslında. Durun ben, e, daha doğru bir sunucuya bağlanamıyordum. Şimdi burada yeni bir sunucu kurup, e, tekrardan şey yapacağız. Genel buradan sunucuyu size verdiğimiz buraya arkadaşlar ne yazacaksınız? Sunucu adı aslında önemli değil ama biz genelde şöyle yazıyoruz. Öyle yazarsanız herkesle aynı görüntü tarzı olur. Ya da ser, cnfantr server
Bir yapıyoruz genelde böyle.
bir, aynen genelde böyle. Buraya da size vereceğimiz adresi gireceksiniz.
Evet. Şimdi onu vermiyoruz.
Ee, onu zaten size özellik şeyle, özel bir mesajla seçilen üyelerimize direkt tatmin edilecek. Ee, oyunda şimdi birazcık oyunun biraz işleyişinden bahsedelim. Bunu aslında şeyde bahsetmeyi düşünüyorduk. Ya da bahsetmeyelim ya. Onu o videoyu saklarız soru şey.
Evet.
Çünkü o zaman muhabbet kalmayacak. Sıkıcı bir program olmasın. Evet cnfantr üyeleri, şimdilik bizden bu kadar. Oyuna artık böyle basit bir giriş yapabilirsiniz.
Aa. Onda on altı dakika olmuş.
Oo evet, bayağı çekim yapmışız. Bu şimdi editlenmeye hiç gerek yok. Direkt sesli video zaten.
Evet.
Ee, video çok kısa sürede sitede ve e, size vereceğim hemen o Minecraft R A R dosyası ve linki kesin indirin. Diğerleri tüm her şeyi bizzat kendi sitesinden temin edebilirsiniz. O site hangisi? Yine hemen minecraft nokta net. Sizin girmeniz gereken yer. Üyelik arkadaşlar çok ucuz aslında. kırk T L istiyor sizden. Tabi şu an üyeliğimiz giriş olmadığından login falan yapıyor. Veya bir arkadaşınıza e, göndermek istiyorsunuz oyunu. Onun için GIF bu yolluyorsunuz. GIF'i hemen arkadaşınıza yolluyorsunuz. O kodu giriyor, oyunun fullüne sahip oluyor. Veya direkt oyun almak istiyorsanız buradan oyununuzu kendi hesabınıza alıyorsunuz. Şimdi bunlar da oyunla ilgili tişörtler, gömlekler, basımlar. Minecraft çünkü dünya çok tutunca tabi oyun yetkilileri böyle bir şey yapmayı düşünmüş. Ee, gerçekten güzel. Yani grafik böyle bir şey arkadaşlar.
Evet.
İşte bu elmastan üst yapmanın kombinisi aslında. Ama şimdi fazla nete gerek yok. Genel tipimiz budur. Ama oyunun fullüne sahip olursanız onun skininizi değiştirebilirsiniz veya herkesin aynı skinde gözükmesini yine sağlayabilirsiniz ama onlar biraz
Evet. Ya premium üyelik olmadan skin'i pek önermiyoruz.
aynen.
Çünkü siz hangi skin'i yüklerseniz tüm kullanıcılar sizde o skinle gözüküyor.
Ve tabi bu da kötü görselliği şey oluyor.
Yani.
Denedik, öğrenseydik size de yardım ederdik. Ama bunun için